Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, Euronews'in konuğusunuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkiye bir seçime gidiyor ve Türkiye'nin de en önemli seçimi deniliyor. Siz ne diyorsunuz?
Bence de çok önemli bir seçim. Ülkenin kurumlarının tehdit altında kaldığı, denetim mekanizmalarının, yargı mekanizmalarının tehdit altına girdiği bir duruma denk geldik. Dolayısıyla bunların geriye bir an önce döndürülmesi, bunların daha fazla bozulmasının önüne geçilebilmesi adına önümüzdeki seçim çok önemli bir seçim. Aşağıdan bir su yükseliyor ve hepimizi aslında bir selin içinde bırakacak gibi bir durum var. Bunun dönüştürülmesi, bunun kurtarılabilmesi için Cumhuriyet ayarlarına, fabrika ayarlarına dönmemiz için bu seçim bence de çok elzem ve önemli bir seçim.
Partinizin siyasi çizgisi nedir? Öncelikleriniz neler? Ya da en önemli sorunu mesela tek cümleyle tarif ederseniz bu seçim öncesinde ne olarak görüyorsunuz?
Ya Türkiye'de tek cümleyle tarif edilebilecek bir sorun yok. Çünkü Türkiye'de eğitim sistemi bozuk, sağlık sistemi bozuk, ekonomik sistem bozuk, dış politika yanlış işletiliyor, iç politika yanlış işletiliyor, terör sorunumuz var. Ne yazık ki mevcut iktidarın bunu çözebilmek için ne bir gayreti mevcut ne de bunu çözebilecek bir duygu dünyası, düşünce dünyası mevcut. Bundan çok uzak bir durumdalar. O yüzden tek bir sorun var diyemeyiz ama Bağımsız Türkiye Partisi hem seçim propagandasını bugün itibariyle de dün de yarın da biz şunu anlatmak istiyoruz. Türkiye'de insanlar yoksul olmasın, ekonomiyi düzeltelim, yolsuzluk olmasın, insanları kandırmayalım ve bu ülkeyi sen sağcısın, sen solcusun, sen Alevisin, sen Sünnisin, sen Kürtsün, sen Türksün, sen Şiisin, sen Caferisin, sen şöylesin diyerek bu ülkeyi bölmeyin. Bu ülkede yaşayan bütün vatandaşlar eşit haklara sahip, kardeş gibi yaşayabilsinler, ekonomik geçim problemleri olmasın ve böyle bir ülke sağlayalım.
Ben doğrudan sormak istiyorum. Altılı Masa'yı sizi niye almadılar?
Şimdi en çok konuşulan sebeplerin başına ne geliyordu? Deniyordu ki altılı masa ciddi anlamda bir ilerleme kaydetti. Komisyonlar kuruldu, çalışmalar yapıldı. O yüzden yani buraya yeni birinin oturması makul olmayabilir şeklinde alt tabakadan, yani genel başkanlar düzeyinde değil de diğer düzeylerden böyle şeyler söyleniyordu. Ben de hep şöyle söyledim ki hala söylüyorum. Ben o masaya otursaydım, bugüne kadar yapılan bütün çalışmaların altına imzamı atıp kabul ediyorum deseydim sorun neydi? Zaten ben bunu göze alarak bu çağrıda bulundum. Niye engel oldu ki? Hani sizin belli çalışmalar yapmış olmanız. 7 her zaman 6'dan büyüktü. Altılı masadan ziyade bu masadan çıkan karara bugün Türkiye'de en çok sevinen eminim ki iktidar. Yani ben bunu çok iyi biliyorum. Masanın kararının yanlış olduğu hususundaki tutumum da bu yüzden. İktidar buna çok sevindi. Masada heyecan oluşmadı, genişleme oluşmadı, yeni kalabalıklar buraya akın etmediler vesaire vesaire.
Neden?
Ya burada anlaşılması gereken şu. Biz Türkiye'de muhalefete bir heyecan katmak istedik. Muhalefeti güçlendirmek istedik. Muhalefet bileşenlerinin bir bölümü veya büyük bir bölüm veya tamamı ama en azından birileri bunu istemedi.
Yani buradaki sonuç bu. Bunu herkes anladı zaten. Ama niye istemedi? Nasıl istemedi? Yani bu sorunun gerçekten muhatabı o insanlardı.
Merak ediyorum, peki siz Altılı Masa'da yer almış olsaydınız neyi değiştirirdiniz ya da Altılı Masa'ya ne katardınız? Evet, bir heyecan diyorsunuz.
Türkiye'deki hala en büyük sorun bütün siyasi partilerin yaşadığı ve çözemediği, yavaş yavaş farkına vardı ama yine de çözemediği büyük bir sorun gençlere ulaşmak. Gençleri politikanın içine çekmek ve gençleri siyasileştirebilmek. Gençlerimiz politize olmuş mudur? Son 3-4 yılda ciddi anlamda politize olmuşlardır ama inanılmaz kararsız vaziyetteler. Yani hangi yöne eğileceklerini, kimi tercih edecekleri noktasında büyük oranda gençlerimiz kararsız. Kafa karışık, bu onların eksiği değil. Ona ulaşamayan siyasilerin eksiği. Şimdi Altılı Masa'da aslında oluşturacağımız en büyük faktör burası olacak. Biz gençlere ulaşabilen, gençlerin dilinden konuşabilen ve bizzat genç olan bir siyasi yapılanmayız. Dolayısıyla <clears throat> Altılı Masa bunun önüne geçmiş oldu. Bence en büyük eksik bıraktıkları husus orası oldu. Türkiye'nin bağımsızlığını, birliğini, kardeşliğini ve Türkiye'nin ekonomik yapısını düzeltmek adına mantıklı çıkarımlar yapan herkes Bağımsız Türkiye Partisi'yle yan yana gelebilir. Ama bunlarla ilgili problemler yaşayan, bunlara ilişkin farklı hesapları olan yapı ve insanlarla biz bir araya gelmeyiz.
Sayın Baş, Euronews'in sorularını yanıtladınız. Çok teşekkür ederiz. Çok değerliydi söyleşimiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, çok mersi.
Ayağınıza sağlık.